Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Normalde bir video çekmeyecektim. Bugün zaten video çekmiştim ama size şunu göstermek istiyorum. Şöyle bir maç yaptım karşıdaki rakiple. Değişik bir maçtı. Adam sürekli roket çeviriyordu. Ben de bu arada havai fişekçi sayesinde kazandım çoğunlukla. O vurdu yani. Diğer kartlar vurmadı benim. Adamın savunması çok güçlüydü. Geri zekalı mini Pekka da şuradan dolaşıyor. Arkadan. Havai fişekçi harbi işe yaradı burada yani. Ben adamda roket olduğunu bilmiyordum zaten ilk başta. Adam burada roketi attı. Ben bir şaşırdım. Sonra arkadan çıkmaya başladım ben. Benim zaten desteğin ana mantığı bu. Arkadan çık. Spam yap. Rakibi indir. Yani kartlarla birlikte kuleleri indirme mantığı. Ama burada zaten dondurucu kartları var. Mesela buz neydi bu? Buz büyücüsü var. Ondan sonra dev kartopu var. Onlar sayesinde donduruyordu kartı. İndiriyordu benim kartları işte öyle. Roket çevirmeye başlamıştı adam zaten. 2x'e de girince adam acayip antiydi ama bir şekilde kazandık. Bir de evrimliymiş dev kartopu. Ya benim kartlarım buradan sağ çıkması imkansız gibi bir şeydi. Burada Mega'ya attım. İyi ki atmışım. Hiç hasar yememem lazımdı. Adam hasar da benden çok önde. Burada birazcık zannedersem korktu. O iskeletleri yanlış attı. Zaten ama geri çevirebiliyormuş da bak. Şu an sizinle birlikte ilk defa izliyorum ben de kendi maçımı. Burada bu arada elektro büyücü de bayağı vurmuş. Yani 4 can farkla falan kazandım ben bu maçı. Size de izletmek istedim. Bir de kasırga da var adamda ya. Kasırgada olduğu için benim kartlar kesinlikle vurmuyor. Burada roket tuzağı yaptım bilerek zaten. İksir zararına girsin diye de adamın kart döngüsü çok düşük büyük ihtimal. Bak burada sürekli havai fişekçi vuruyor. Adam en son havai fişekçiye şey attı yani. Dev kartopu attı evrimli. Havai fişekçi sağ olsun. Bu arada adam az daha alıyordu yani. Ben burada adama ağlama emojisi attım. O da okey dedi. Öyle bitti maç. Şu son anını bir daha izletmek istiyorum size. Şöyle birazcık hızlandıralım. Şurayı normal 1x'te izleteceğim. Birazcık daha gelsin. Tamam. Şurası.
Okları atmışım ben. Havai fişekçi de canım benim bir tane vuruyor. Orada ben bir de öfke attım. Değil mi? Öfke attım herhalde. Aynen, öfkeyi atmasam bu arada yine adam alıyormuş. İnanamıyorum. Yani çok değişik bir maçtı. 4 canla kazandım zaten. Şurada gördüğünüz gibi. Birkaç tane kutu açalım hatta bu videoda. Sizinle beraber arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru bir çıkalım. Şunu açalım. Şunları açalım bir. Tamam, güzel, buradan Elit Joker kartlarımızı aldık. Şunları açmayacağım. Ay sonu sizinle beraber açmak istiyorum arkadaşlar. Şunu da alalım mesela. Göklerin hakimi. Savaş flamasını aldık. Taş aldık. Bunları alalım hepsini arkadaşlar. Bende olmayan şeyler aslında daha güzel olur da. Tamam, şunları da açalım. 10 taş. Bu sandıklar da arkadaşlar yeni güncelleme ile geldi. Bakalım nasıl olacak. Yani önceki gibi iyi mi? Yine açıyorum ben de. Önemli olan bu yerde açmak yani. Pass Royale'de açmak. Şu kısımda. Keşke bunu almasaydık gerçi ya. Neyse, bunları bir daha almayacağım. Ay sonu bekletirim. Bu flama güzelmiş bu arada. Altın çıktı. Taş. Ne zaman bitiyor bu? Heh, tamam, bitti. Şunu da açalım. Bunları dediğim gibi sizinle sezon sonu açacağım arkadaşlar. Zaten önemli olan bunlar. Diğerleri öyle çerezlik yani yanında. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.